Daha önce atasına hiç gelmemiş 80 kadınımızı 4 ilçemizden belirleyerek Ankara'ya getirdik.
8 Mart Kadınlar Günü biz böyle duygulu anlarla geçirdik.
Anıtkabir'e ilk defa geliyorum. Yani çok güzel bir duyguydu.
Ben hiç gelmediydim. Duygulandım, ağladım ben.
Kadınları Yüce Atatürk'ün söylediği gibi yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layık kılmak hepimizin elinde.
8 Mart cinsel eşitsizliğe, sömürüye, adaletsizliğe karşı mücadele günü diyoruz. Kadının yeniden kendini yarattığı ve farkındalık günüdür.
Ankara Büyükşehir Belediyesi FOMGET takımı olarak Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum. <laughs>
Yan koltuktan in, bisiklete bin. Yani hiçbir zaman hayata ikinci planda olma. Her zaman gidon başında, kendi ayaklarının üzerinde, kendi hayatını kendin yönlendir diyoruz.
Ankara Kent Konseyi olarak toplumsal cinsiyet eşitliğinin farkında olan bir yapı olmamızla birlikte bugün de bunun bir ödülünü aldık.
Tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Hepinize başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum. Gününüz kutlu olsun diyorum.
Cinsiyet eşitliği, kadına yönelik şiddetle olan toplumdaki bozulma, bunlarla ilgili fark yaratmaya çalışıyoruz. İnşallah 8 Mart'lar kutlanacak günler haline gelir.